Merhaba sevgili ikizler. Kimseye bahsetmediğiniz bazı gizli düşünceleriniz olabilir. İş hayatınızda yapmak istediğiniz değişiklikler, gelecekle ilgili hayalleriniz ve bunların olası sonuçlarını zihninizde tartarak aralarından bir seçim yapmaya çalışabilirsiniz. Sezgileriniz bugün çok güçlü, onlara kulak verin. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, maddi manevi güvenliğimiz, para ve kişisel zevklerle ilgili konuları öne çıkarıyor. Sabah saatlerinde Ay, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha huzurlu ve güvenli hissedebileceğimiz bu saatlerde maddi fırsatlarla da karşılaşabiliriz. Zevkler ve lezzetli yiyeceklere karşı iştahımız artabilir. Öğle saatlerinde Ay, Başak burcundaki Venüs ve Mars'la üçgen açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerimiz yanı sıra iş ve parayla ilgili verimli gelişmeler olabilir. Enerjimizi keyifli konulara yönlendirebilir, pratik ve somut sonuçlar alabiliriz. Boğa burcundaki Ay on sekiz yirmi birden itibaren boşlukta olacak.